Merhaba arkadaşlar, Oyunkur Games hepsi yeni bir videoyla karşınızda. Bugünkü videomuzda G T A Liberty Stories. Evet, e, Rockstar Games mi artık nedir? E, o şirketin e, çıkardığı, yaklaşık altı yedi ay önce çıkardığı e, bir G T A serisini o da. Arkadaşlar, onun mod A P K C D data kurulumu nasıl olur onu göstereceğim hemen. Ee, şimdi evet, başka yer çıkabilir. Şimdi arkadaşlar, her zaman olduğu gibi G T A Liberty City Stories. Bir saniye arkadaşlar. Ee, A P K. Evet arkadaşlar, böyle yazıyorsunuz A P K diye ve şurada en başta çıkan e, Android Oyun Kulübü şeyini tıklıyorsunuz. Linkini. Zaten ben şey yapacağım arkadaşlar, linkini vereceğim. Evet, burada da olduğu gibi şey diyor. İşte bilmem bir şey bilmem bir şey C D datamızı oradan çıkaralım diyor. Klasörüne atalım diyor. Evet, com nokta rockstars Rockstar Games e, işte G T A L C S ve onu o dosyayı arkadaşlar Android O klasörüne atacağız. Değerli hocalarım, oyunu tamam. Şimdi arkadaşlar e, ikisini de zaten ikisini indireceksiniz. E, full A P K için yukarıya basacaksınız. Şöyle bir reklam çıkacak arkadaşlar. Bir saniye, şundan sonra çıkacak. Zaten burada da diyor beş saniye sonra geri sayım bittikten sonra indirme bağlantısına git işte diyor. Sonra evet, buraya geri çıkıyoruz buradan. Ee, arkadaşlar yine dediğim gibi kurulum yapmayacağım. Sadece nasıl yükleneceğini göstereceğim. Ee, kurulumu çok basit zaten. Ee, G T A şey G T A demiş arkadaşlar. Evet evet, aslında G T A da diyeceğim. G T A Liberty Stories serimize başlayabiliriz ama kesin değil. Kesin değil arkadaşlar. Serilerimiz bitsin. Şu anda Via üç neredeyse bitecek. Nova üç neredeyse bitecek ama Gunstar bitemedi. Gunstar'da sorun çıktı arkadaşlar. Biliyorsunuz Gunstar'da e, bölüm atlaması falan zor oluyor. Onun için şey e, yapamadım, sildim, hileli yükledim, olmadı yani, bir şeyler oldu. Evet, işte şu Android Oyun Kulüp nokta A P K'ya basıyorsunuz. Şöyle altta şey gelecek arkadaşlar. Ee, evet bu gelecek. Dosyayı saklamak istiyor musunuz diyor. Siz tamama basacaksınız, inecek. Ben yapmıyorum. Evet, A P K'mız yüklenecek. Mod A P K'mız. Evet ve C D data da aslında aynısı. Göstermeye bile gerek yok ama yine de ben göstereyim arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye. Evet, indirme bağlantısına gidiyoruz yine. Geri çıkıyoruz buradan. Sonra tekrar indirme bağlantısına gidiyoruz. Ee, evet, Cloud Mail şey çıkıyor. Ee, sitesi. Evet, dokuz yüz kırk dokuz megabayt R A R. Yine buna basıyoruz. Allah, bu inmeye başladı. Neyse, iptal ederim. Evet, gördüğünüz gibi benim yerim olmadığı için indirilemedi. Ee, yerim bayağı bir sınırlı arkadaşlar. Yerim yok. Evet arkadaşlar, G T A Liberty City Stories nasıl indirilir? Mod A P K, C D data nasıl indirilir, yüklenir onu gösterdim. Linkini açıklamamda vereceğim arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.